Nalkapon TV'den <clears throat> herkese merhaba arkadaşlar. Kocaeli'nde düştü Mustafa'ya, İzmir'de düşmeyeceğiz. Sizler bana güveniyorsunuz. Güvenlerinizi boşa çıkarmayacağım. İzmir altılısında, altılının ilk ayağında 1'den 7'ye kadar hiçbir atı dışarıda bırakmıyoruz arkadaşlar. Altılının ilk ayağı 1'den 7'ye kadar kesinlikle ayrımsız. 8 numara bende koşmaz arkadaşlar. Altılının ikinci yanında arkadaşlar önde kuracağı sert temposuyla çıktığı gibi bitirmesini bekledim. Bir resmi geçit törenine imza atmasını bekledim. Çok çok kolay bir yarış yapmasını bekledim. 9 numaralı Primera'yı kralı kralı geçemez diyorum. Altılının üçüncü yanında arkadaşlar aynı şekilde 9 numaralı Primera'ya konuştuklarım 1 numaralı Doğan Kağan için de geçerli diyorum. Çıktığı gibi bitirmesini bekliyorum. Kralı kralı geçemez diyorum. Altılının dördüncü 1 numaralı Lucky Justin ufak kuponların teki olsun. Rakip doğrultusunda 3 numaralı Süper Baba, 4 numaralı Forever Justin, 5 numaralı Neos, 7 numaralı Red Panther ve 6 numaralı Oğlum Anıl yazacağız. İsteyen de direkt Hilmi Haşim yapabilir. Altılının 5. yanında arkadaşlar bu gruptan şansı, kalitesi, neyi var neyi yok hayli hayli yüksek gördüğüm büyük King Kong'u, King Kong'u kralı kralı geçemez diyorum. Altılının sonuna ikilisi dahi böyle bitmesini bekledim. 4 numaralı Emirsoy ve 6 numaralı Anayurt 600 metre lut yapacaklar. Birinciyi tayin edecekler diyorum. Altının sonuna 4 numara Emirsoy ve 6 numaralı Anayurt. Herkese bol şans.